Cildinize kimyasallar sürmeden doğal yöntemlerle evde maske yapmak istiyorsanız mutlaka bu videoyu sonuna kadar izleyin. Malzemelerimiz cildinize o kadar iyi gelecek, o kadar faydalı ki. Şimdi öncelikle kanalıma hoş geldiniz diyorum ve videoma geçiyorum. Eğer cildinizde lekeler varsa, sivilce izleri varsa, e, ölü hücreler, bunları temizliyor bu maske. Doğal bir peeling etkisi oluşturuyor arkadaşlar. Çillerinizin rengini bile açıyor, siyah noktaların e, görünümünü azaltıyor ve daha bir sürü faydası var. Şimdi bir yandan anlatırken bir yandan yapacağım sizlere bunları da e, anlatacağım. Kabıma bir e, tatlı kaşığı kadar yoğurdumu aldım. Yoğurt sizin cildinizi harika bir şekilde nemlendirecek. İçerisinde bolca B vitamini var. Cildinizin kurumasını engelleyecek. Yaşlanmanın etkilerini ciddi oranda azaltıyor. Ve içerisinde laktik asit bulunduğu için yüzünüzdeki o yorgun soluk görüntüyü de almış olacak. Ee, ev yoğurdu varsa daha iyi olur tabii. Daha sonra üzerine bir tatlı kaşığı mayonez ekledim. Mayonezin en etkili faydalarından bir tanesi de cildimizdeki gözenekleri sıkılaştırması arkadaşlar. Yani bu kür sayesinde hem lekelerinizden kurtulacaksınız, hem cildiniz sıkılaşacak, gözenekleriniz sıkılaşacak. Cildiniz daha pürüzsüz, bebeksi bir görünüme kavuşacak ve harika bir şekilde cildinizi nemlendirecek zaten. Derinlemesine temizlemiş olacaksınız. Aynı zamanda mayonezin de gençleştirme etkisi bulunuyor. Bir de üzerine bir tatlı kaşığı kadar karbonat ekledim. Yüzünüzü ölü hücrelerden arındıracak karbonat da fazla kiri ve yağ temizleyerek akne oluşumunu çok güzel bir şekilde önlüyor. Ee, aynı zamanda yüzünüzdeki tıkalı gözenekleri de açıyor. Ve karbonatın bir etkisi daha var. Cildinizi beyazlatıyor. Tonunuzu eşitleyecek bu sayede. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Bu arada yapmadan önce mutlaka yüzünüzü yıkıyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi bir de üzerine çok az birkaç damla olacak şekilde limon sıkıyorum. Limon yüzünüzdeki lekelerin de giderilmesine yardım edecek. Bu arada fazla sıkmayın. Sadece iki üç damla yeterli. Çünkü fazlası cildinize zarar verir içerisindeki asidik yapısı sayesinde. Kullanırken mutlaka bu maskeyi gece yapın arkadaşlar. Gündüz güneş ışığının, ışığından etkilenmesini istemiyorum cildinizin. İlk olarak dediğim gibi yüzünüzü yıkıyorsunuz. Bir tonik yardımıyla gül suyu olur bu, maden suyu olur. Cildinizi bir güzel temizliyorsunuz. Daha sonra temiz cilde bir fırça yardımıyla bu maskeyi sürüyorsunuz. yirmi dakika bekleteceksiniz. yirmi dakikanın sonunda önce silin maskeyi, daha sonra böyle ılık değil ama soğuk da olmasın. İkisinin arası bir suyla, çok soğuk suyu değdirmeyin. Yıkıyorsunuz yüzünüzü. Eğer cildiniz hassassa on dakika bekletmeniz yeterli arkadaşlar. Kullanmadan önce mutlaka cildinizin ufak bir yerinde deneme yapın. Kızarıklık varsa maskeyi kullanmayın. Maskeyi haftada bir uygulayın. Yaptıktan sonra mutlaka nemlendiriciyle yüzünüzü nemlendirmeyi unutmayın. Aldığınız sonuçları yorumlar kısmına yazın. Diğer arkadaşlarımız da görsünler sonuçları. Umarım hepinize faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.